Binlerce böyle vaka var.
Şu anda tam net sayı nedir KHK mağduriyetinde? Diyorsunuz ki 500 bin kişi doğrudan birincil mağdur.
Evet.
3 milyon kişi dolaylı mağdur.
İkincil mağdur, yakınları dolayısıyla.
İkincil mağdur. Evet, yakınları doğru. Bu yakın birinci derecede akraba değil mi?
Eşi, çocukları falan.
Eş, çocukları filan.
Evet.
3 milyon kişi. Türkiye çapında da 84 milyon kişi yaşam kalitesi, hayat tarzlarını, haklarını, özgürlüğünü.
Grafikler var.
Evet, biraz önce söylemiştim.
Arkadaşlarımız
Evet.
Siz sayılarını, yani sayfa sayısı ya da şey sayısı.
müsaitse bakın. 5. sayfadaki
5. sayfa. İlk herhalde şey.
ilk grafiğimizle. Bakın biz bir analiz yaptık ve bu analizde 12 Eylül'le karşılaştırdık. 12 Eylül'deki durum ne diye baktık. Adalet kurumlarında 106 kat tasfiye olduğunu görüyoruz. Akademik kadrolarda 50 kat, askeri kurumlarda 40 kat, lise ve altı eğitim kurumlarında yapılan tasfiyeler 18 kat, yargılama sayılarında 16 kat. 12 Eylül'e göre dev kat sayılarında mağduriyetler oluşmuş durumda. Yani 12 Eylül'de 30 bin insan yurt dışına gitmek zorunda kalmış ülkede demokrasi olmayınca. Şimdi mesela 90 bini bulmuş durumda. Böyle çok ağır bir şekilde mağduriyetler olmuş. Hani bir de darbe olsaydı Allah bilir ne olurdu. Ya güya darbe girişimi önlendi ve OHAL'in oluşturduğu mağduriyet tablosu 12 Eylül'den kat kat fazla durumda. Diğer slayta geçelim arkadaşlarımızın.
Siz sayfa numarası söylerseniz Ömer Bey, arkadaşlar hemen ekrana getirecekler.
Evet. Avrupa Birliği Sınır Polisi Frontex verilerine göre zaten sıraya,
Frontex verilerine göre Türkiye'den ayrılan insan sayısı mı o veriler?
evet.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan.
Evet.